Olumsuz bir karar çıkmayacağına inanıyoruz. Türkiye'de bütün eksikliklerine, garabetlerine rağmen bir hukuk sisteminin kırıntılarının kaldığı inancındayız. İktidarın bir siyasi kararı olarak erteleyebileceklerini düşünüyorum. Çünkü onlar Türkiye'nin gündemlerinin tartışılmasını önlemeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisine dönmesini, Türkiye'nin gündemlerinden uzaklaşmasını bekliyorlar ama uzaklaşmayacağız. Biz Türkiye'nin yaşadığı krizlerin farkındayız. Hem içeride yaşanan ekonomik krizin, adalet krizinin, hukuk krizinin hem de komşularımızla olan ilişkilerde yaşanan krizlerin farkındayız. Bir iktidar alternatifiyiz. İktidar alternatifinden beklenenleri de yapmaya devam edeceğiz. Bugün büyük bir sürpriz beklemiyoruz. Eğer mahkemede beklenti dışı bir karar olursa o zaman kuşkusuz açıklamamızın içeriği değişebilir ama onun dışında biz Sayın Özgür Özel'le birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak üzere bir yürüyüş başlattık. Bu yürüyüşü her koşulda devam ettireceğiz ve yapılacak ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kuracağız. Bundan hiç kimsenin kaygısı olmasın. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun da partisini ve Türkiye'yi krize sokacak bir adım atmayacağını, partisini ve Türkiye'yi krize sokacak bir projenin içerisinde olmayacağını düşünüyorum. Buna inanmak istiyorum. Bu sağduyusunun olduğuna da kendi adıma inanıyorum.